Bir ülkede teknoloji kullanımı, şehirleşme oranı, eğitim seviyesi ve okuryazarlık oranı yüksek, bebek ölüm oranları da düşük ise o ülkenin kalkınmış bir ülke olduğu anlaşılır. Buna göre haritada numaralandırılarak verilen ülkelerden hangisinin bu ölçütleri daha fazla yerine getirdiği söylenebilir. Yani gelişmiş bir ülke arıyoruz. Bir numara Bolivya verilmiş, iki numara Moritanya, bunun yanında beş numara Myanmar, dört numara Kazakistan verilmiş ama üç numara gelişmiş olan Almanya. O yüzden en gelişmiş ülkeyi aldığımız için yukarıdaki kriterlere göre C şıkkı doğru cevabımız oldu. Günümüz dünyasında birçok ülkede gelişmişliğin göstergeleri olan yeterli beslenme, üretilen mal ve hizmetlerin değeri, ihracata konu olan ürünlerin ekonomik değeri gibi özelliklerde uygun şartlar görülse bile temel hak ve özgürlüklere sahip olma durumunun daha önemli bir gösterge olduğu ifade edilmektedir. Teknolojik imkanlara erişebilme ya da ekonomik değeri yüksek olan ürünleri satma gibi konular gelişmişlik hakkında fikir verse de insanların kendini yeterince özgür hissetmediği bir ortamın kalkınmışlık açısından bir tezat durum oluşturacağı düşünülmektedir. Buna göre ülkelerin sosyo-kültürel ve siyasi yapıları da göz önüne alınırsa haritada verilen numaralanmış alanların hangisinde bu durumların yaşanıyor olduğu söylenebilir. Bir, özellikle A B D Kanada çevresi ki böyle bir durum yaşanmıyor. Özgürlük kısmında bir sıkıntımız söz konusu değil. Bunun yanında Brezilya, bunun yanında Kuzey Avrupa ülkeleri, işte buradaki İskandinav ülkeleri olsun, bunun yanında Avustralya olsun, böyle bir durum yaşanmıyor. Ama özellikle baktığımızda dört ile verilen e, Kuzey e, Asya ya da Güneydoğu Asya'nın kuzey kısımlarında Çin gibi alanlarda bazı baskı uygulanabiliyor. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı dört numaralı merkezimiz oldu. Ülkelerin gelişmişlik seviyelerinin belirlenmesinde etkili olan birçok faktör vardır. Aşağıdakilerden hangisi bunlardan biri değildir? Enerji kullanım oranları ki yüksek olduğu yerler genellikle sanayileşmiş alanlar. O yüzden gelişmişlik seviyesi olarak dikkate alabiliyoruz. Ortalama yaşam süresi, sağlık koşullarının daha da iyileşmesi, refah seviyesinin yüksek olmasıyla alakalı bunu alabiliyoruz. Sağlık hizmetlerinin yeterliliği, temel hak ve özgürlüklere sahip olma gibi durumlar dikkate alınabilir. Ama ülkenin bulunduğu matematik iklim kuşağının gelişmişlik seviyesiyle bir bağlantısı ya da kriter olarak dikkate alınması söz konusu değildir. Çünkü Türkiye e, ya da birçok ülke orta kuşakta bulunuyor ama her ülkenin e, gelişmişlik seviyesi aynı değil mesela. Onun dışında kutup kuşağı ya da ekvatoral kuşak gibi alanlara ayırıyoruz. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı oldu. Gelişmişlik seviyesinin yüksek olduğu ülkelerde teknoloji ve uzay araştırmalarında yapılan yatırım fazla olur. Aşağıda bazı ülkelerin bu konuda yaptığı yatırımları gösteren bir grafik verilmiştir. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir?
bir. A B D'nin teknoloji ve uzay araştırmalarına yaptığı yatırım miktarı diğer ülkelerin toplamının iki katından fazladır ki bakıyoruz otuz beş nokta dokuz ki diğerlerini topladığımızda iki kattan fazla çıkmakta. iki. Rusya ve Japonya'nın yaptığı yatırım miktarı birbirine yakındır. üç nokta bir, üç şeklinde yakın değerler. üç. Çin, Fransa ve Almanya'ya göre Çin, Fransa ve Almanya'ya göre uzay araştırmalarına daha fazla yatırım yapmaktadır ki Çin ikinci sırada olduğu için de Almanya ve Fransa'ya göre daha fazla yatırım yapmış. O yüzden üçüne de ulaştık. E şıkkı doğru cevabımız oldu. Amerika kıtasında yer alan birçok ülke ekonomik bakımdan getirisi fazla olan tarım plantasyonlarını ve petrol gibi kaynaklara sahiptir. Aşağıdakilerden hangisi bunlara örnek verilemez? Guyana, bunun dışında Venezuela, Ekvador, Guatemala, bunlar özellik olarak baktığımızda Amerika kıtasında ki Venezuela dünya petrol rezervlerinde birinci sırada. Bunun yanında diğerleri tarımsal olarak öne çıkan yerler. Laos ise Asya'da bir ülke. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı oldu. Enerji ve ham madde kaynakları yönünden fakir ülkeler arasında yer almasına rağmen Japonya refah seviyesi yüksek ve ekonomik bakımdan kalkınmış bir ülkedir. Bu durum faktörlerinden hangilerinin etkisiyle açıklanabilir? bir. Nitelikli ve iyi eğitim almış bir iş gücüne sahip olması, özellikle enerji ve ham maddenin az olmasına rağmen bunu işleyecek bilgi birikimi ve teknoloji bununla alakalıdır. İkliminin ılıman olması, dış ülkelerden teknik eleman ve teknoloji transfer etmesi gibi bir durumda söz konusu değil. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı yalnız bir olarak değerlendirilebilir. Nijerya'nın petrol ve diğer bazı yeraltı kaynakları bakımından Afrika'nın en önde gelen ülkelerinden biri olmasına rağmen eğitim, sağlık, okuryazarlık ve altyapı gibi konularda istenen seviyeye ulaşmadığı görülmektedir. Bu ülkede ekonomik ve sosyokültürel gelişmenin önündeki en önemli engel aşağıdakilerden hangisidir? Nijerya, yeraltı kaynakları ve ham madde yönünden oldukça zengin bir ülkedir. Ancak siyasi çatışmalar, özellikle iç karışıklıklar, bunun yanında petrol üretim tesislerine yönelik sabotajlar sebebiyle bu doğal kaynaklarını ekonomik anlamda kullanamamakta ya da ekonomisine gerekli katkıyı sağlayamamakta, bu nedenle gelişmişlik düzeyi düşük olan bir ülke olmaktadır. O yüzden D şıkkında geçen siyasi çalkantılar, çatışmalar ve petrol üretim tesislerine yönelik sabotajlar, buralara düzenlenen saldırılar, e, buradaki en önemli etkeni oluşturmaktadır. O yüzden D şıkkı doğru cevabımız oldu. Dünya ülkelerinin gelişmişlik ölçütleri arasında yer alan İnsani Gelişme Endeksinin aşağıdaki konuların hangisinde evrensel bir gelişimi hedeflediği söylenemez?
A. Kültürel çeşitlilik diyor ki şöyle bir durum söz konusu değil gelişmişlik ölçütü olarak. E, tek bir kültür varsa orada gelişmemiş, birden fazla kültür varsa, çeşitlilik varsa gelişmiş bir e, ülke ya da bir alan diyemiyoruz. O yüzden böyle bir e, durumu evrensel olarak e, geliş, gelişmesindeki ya da gelişimindeki hedefler arasında olduğunu söyleyemeyiz. Eğitim ve sağlık kalitesi tabii ki önemli. Bunlar e, özellikle gelişim yönünden e, bir kriter oluşturabilir. Bireysel özgürlükler, yeterli beslenme, okuryazarlık oranı bu ölçütler arasında sayılabiliyor. Dediğimiz gibi kültürel çeşitlilik e, bu e, gelişmişlik ölçütleri arasında yer almadığı için A şıkkı doğru cevabımız oldu. Gelişmişliğin yalnızca ekonomik göstergelere göre ölçülmesi yeterli olmadığı için buna alternatif olarak Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı bin dokuz yüz doksan yılından beri her yıl İnsani Gelişme Endeksi raporu yayınlamaktadır. İnsani Gelişme Endeksinde gelir düzeyinin yanında sağlık ve bilgi de temel kıstas olarak görülür. Bu üç kıstasın bir ülkede yeterli derecede bulunması gelişmişlik için bir anahtar vazifesi görmektedir. Bu kıstaslara göre aşağıdaki ülkelerden hangisinin daha gelişmiş bir ülke olarak değerlendirilmesi doğru olur? Venezuela gelişmiş bir ülke değil buna göre ki ekonomik anlamda sıkıntı yaşıyor. Bunun dışında sağlık ve yine eğitim kısmında, bilgi kısmında sıkıntılar var. Ama İzlanda bir Avrupa ülkesi olarak gelişmiş, eğitim, sağlık ve ekonomik anlamda önemli olan ya da gelişmiş olan ülkelerden birisidir. Suudi Arabistan ki orada baktığımızda ekonomik olarak daha iyi olabilir ama sağlık ve bilgi için aynı şeyi söylemek mümkün değildir. Kuzey Kore'ye baktığımızda özellikle burada gelir düzeyi yüksek, e, bunun yanında sağlık konusunda da iyi ama bunun dışında kapalı bir e, durumda olması dışa karşı tabii ki sıkıntıları oluşturabiliyor. Şili e, gelişmemiş bir ülke olduğu için doğru cevabımız B şıkkı oldu. Fosil kaynaklar arasında yer alan petrol ve doğalgazın dünyanın yakın geleceğinde rezervinin tamamen tükeneceği öngörülse de bu kaynaklar günümüz dünyasında ülkelerin ekonomileri için çok önemli bir role sahiptir. Buna göre bu iki kaynağın rezerv bakımından en fazla olduğu ülkeler aşağıdakilerin hangisine doğru olarak verilmiştir? Dünya doğalgaz rezervlerinde en fazla rezerv Rusya'da bulunmaktadır. Dünya petrol rezervlerinde ise Venezuela birinci sırada gelmektedir. O yüzden doğru olarak dikkate aldığımız şık B olarak değerlendirilebilir.